Evet, yine bugün işbaşı yapıyor. Yine öyle yorulmuştuk, pert olmuştuk. Değil mi abla?
Öyle oluyor.
Valla sol ayağım sakat olmuştu. Ayakların da ayaklarımızın üstüne fidan fasulye eke eke iki ayağımızın diz kapakları ağrımıştı.
Hayır, yine yiyor. Bu tavuk yeni nerede?
Evet, böyle yapak. Cileri bu taş devrinde başladık bugün. Buralara da ekim yapacağız. Kamışları buraya da dikeceğiz. Fasulyeleri buraya da dikeceğiz. İşe başladık. Saat on sıfır üç geçe işe başladık. Kolay gelsin bize. Evet güzel kardeşler. Menemen yapıyoruz. Şey ne menemen, yumurta yapıyor.
Yumurta. Yumurta asası yine.
Ha bak kayıttayız. Değil mi abla? Bak.
He.
Bu da komşumuz. Burada bir komşu var. Osman abi sağ olsun. Bize koyun yoğurdu verdi. Bugün çok güneşli öldük. Halayı çalışacağımız da yok. Dün de zaten çok yorulmuştuk. Haddinden fazla çalışmıştık. Ha birazdan kahvaltı sarak. Evet. Nerede kalmıştık? Koyun yoğurdu almıştık. Bedava sağ olsun verdi. Bugün otlakçılık da yapıyoruz. Eyvallah. Adımız otlakçıya çıkmasa iyidir. Sağ olsun komşu bize koyun yoğurdu da verdi. Yoğurdu gördüm. Dayanamadım. Çingene gibi adam kendisi verdi gerçi. Değil mi abla? Valla ben beş yumurta istedim. Biz bugün yumurta getirmeyi unutmuşuz. Yani yorgun argın eve geldik, bir de montajla uğraştık. Yatmadık. Bugün hem uykusuzum hem güneş kafadan vuruyor. Ha valla. Aşkım kahvaltıyı ser.
Tamam.
İzleyicilerimize bir şey söylemek istiyorsan abla.
Yok.
Bizi izleyin.
Sadece bizi izle. Biz çalışıyoruz.
Sadece bizi izleyin, biz de çalışıyoruz.
Ya.
Evet, dünya Hazreti Süleyman'a kalmadı. Sultan Süleyman'a da kalmadı. Bizim köylü Süleyman'a da kalmadı. Bir Mehmet Sıddık Sörme'ye hiç kalmaz. Çünkü ben adım Süleyman değil. <laughs> Espri bir yana, bugün güneş çok felakettir.
Bu da bizim soframız. Bu da bizim. Ah, vallahi telefon da gitti.
Yani sıra. İki.
Allah bu telefonumuz Redmi Note dokuz bilmiyorum C mi D mi Pro markasıdır. Düştüğü yere kırılmaz camı biraz çizildi. Neredeyse telefon da gitti. İşte nerede kalmıştık? Soframız. Bu da çalıştığımız iş. Baştan sona. Bu taşların olduğu yere, ip çekili yere kadar bu kamışlar gelecek ve fasulye dikeceğiz. Şimdi biz bu tel örgüye yakın son iki sırada kaldık. Hafla yumurta yiyin.
Senin.
Dünya.
Ben köyüm yok.
Sinekler her tarafımıza ya. Evet. Canım çok sıkılıyor.
Ben canı bu şey. Bir canı sonuçta.
İnsan, bazı insanlar dünyanın da sahibi olsa maneviyen fakir oldu mu hiçbir şey onu zengin edemez. Maneviyat ayrı bir şeydir. Maddiyat ayrı bir şeydir. Maddiyat bile çalışıp kazanırsan. Maneviyat, fakirliği yıllarca çalışıyorsun yine kazanamıyorsun. Maneviyat zenginliği ayrı bir şeydir. Evet. Yumurta. Aşkım. Bir şeyler söyle.
Az kaldı. İki sıra yarım kaldı.
Evet beyler.
İki sıra.
İki sıra yarım kaldı.
Evet.
Biz de geberdik.
Bize geldi. Sıcak mı sıcak?
Valla gel bir sigara molası yok.
Nasıl sen sigaranı otur iç.
Seni biraz yap. Dün de ben senin için çalıştım.
Ne yapayım ben bana ne ki?
Ne?
Kopsun.
Ne?
Kopsun ma kopsun.
He?
Ya da keyfim bozmuş ne kadar gideceğiz.
Konsantrasyonumu bozma.
Bozma bir dakika. Ben iki dakikada yok. Ben öyle konguyor bu bizim sırada.
Ben o diz kapağım çok ağrıyor.
O benim bir ağrıyor ya.
Ben gayı merhem sürdüm daha çok ağrıdı yavru.
Güneş anamızı ağlattı ya. Bir de gitmişim kazak giymişim.
Yok, ho, tayu av giymiş ki sen geri zekalısın. Ben de bu kadar.
Nefesim kesiliyor. Sıcaktan nefesim kesiliyor, o yüzden çalışamıyorum.
Bir dahakine kaptan atlatasın.
Atlat katına olur mu ya? Milletin karısı var, kızı var. Ayıptır.
Şey mi oldu da değil.
Evet, saat iki.
Saat iki.
Sürmeye devam.
Saat iki mi?
Ha aşkım, saat iki yirmi iki geç. on dört yirmi iki.
Hı.
Sürmeye devam.
Bir bana taze kadar saray var. Masara yok zaten.
Mahla kaydı da ya.
He. Yok yok. Yok ben yok.
Dayan Salo dayan.
Ben yaparım.
Mahla yapar. Mahla Süpermen'in kızıdır. Evet. Bu gördüğünüz on bir sıranın tamamını bitirdik. Şimdi bura kaldı. Tohum da bitti. Fasulye tohumu da azaldı. Abi ufak yer kaldı. Burayı da eksek iş bitiyor. Saat de on beş kırk bir. Feriştahımız sikildi ama. Değil mi abla?
He?
Benim geberdik.
Öyle geldik.
Allah geberdik.
Hem sıcak hem zahmet. Yok oldu.
Bu sırayı bitirek mola yapak abla hiç.
Hiç öyle değil mi oğlum? Zaten oğlum zaten adam.
Öğlen molasına bile gitmedik.
Sana size biz yemek söyledik. Ne şey?
Kahvaltıyı saat onda on birde yaptık değil mi abla?
He.
Ondan beri şey yapmadık. Akıl taca zerine seri keri kaydı mı danine. Erker ne ne biliyorum ki dikkatim evi hali. Nasıl abla?
Öyle. Biz halime bak. Hiç kimse tarladayım.
Peri desti xo bide deyni bire xo beynamus. Xuci vara ha jin zare xo. Çend sala sürmüştü.
Evet.
Hı?
Doğru.
Arabe xo, peri xo, mali xo, mülki xo bide deyni bira. Ana ji tebay jine iftira bay bikine serte tebay jine hapsa, he?
Evet. Bak babarimiz arimiz yelo be.
İnşallah. Yelo ve su salo.
Amin.
Poremi çaspıyor ya. Berf bari serime. Berf bari poremi.
Hakikaten kar olma. Ne işte. Akıl taca serine, seri kere dönüyor. Evet, bugün de mesai bitti. Saat on altı elli dokuz. Tohum bitti. Fasulye tohumu bitti. Yatıştayız. Pirketin üstüne şapkayı koymuşuz. Ben askerde bu kadar eziyet çekmedim ama. Vay be. Gözlerime toprak dolmuş. Ölmek için yaşıyor amına koyayım. Bir gün mutlak öleceğim, türkülerle gömün beni. Ya. Size veda edeceğim. Türkülerle gömün beni. Benim vasiyetimdir, ben öldüğümde, mezara girdiğimde başımda imam olmasın, papaz olsun. Ya da Alevi dedesi olsun.
Niye?
Allah, imam olmasın. İmam gelecek, sonra sadaka kutusu bırakacak, diyecek. Camiye yardım topluyoruz. Bir beni göm amına koyayım ondan sonra.
Hı.
Öyle değil.
Varsa. Resim değil.
Hadi bugün de mesai bitti, iyi geceler.
Yarına.
Tohum bitti, mesai bitti.
O Amerika.
Adam da geldi. Hadi görüşmek üzere.